Evet, yeniden merhabalar. 5 Mart Pazar Bülteni ile sizlerle birlikteyim. Yoğun bir cumartesi gününden çıktım. Kısmen yorgun gibi gözükebilirsem şimdiden affola diyelim. Videosuz bırakmamak adına tercihlerimde ama az bir tercih olacak. Çok fazla maçları size anlatmayacağım. 3 maç üzerinde duracağız. Bunlarla ilgili hızlı bir şekilde genel hatlarıyla maçları anlatacağım. Dahasını fazlasını ekstrasını katıl grupları üzerinden devam edeceğiz. Çünkü özellikle cumartesi günü böyle 5-6 maç civarı üzeri bazen de çıkabiliyor. Hatta böyle saat 12'de başlıyor mesai. Gece 12'ye 1'e kadar sürebiliyor. Kısmen yorgunluklar olabiliyor. Affınıza sığınıyorum. Çünkü takip etmediğimiz ya da izlemediğimiz takımlar üzerinde de durmuyoruz. Sizlere ya da videolara ya da katıl gruplarımıza almıyoruz. Hani bu işi yapıyorsak bunlar da bizim zorluk kısmı var. Bu işin, onu da belirtelim. Şimdi nasıl geçmiş? Cumartesi günü bakarsak zor bir günden güzel sonuçlar elde etmişiz değil mi? Öyle duruyor. Şu ana kadar tercihlerimizde sizlere videoda yorumladığımız Trabzon maçının golleri, Fenerbahçe maçının golleri, Lille maçının kaç gol varı, 1-1 skoru, Fenerbahçe'nin 2-1 skoru. Bunun yanında Twente maçına kadar güzel gelmiş. Twente'de 3-1'den maç verdi. Hey Allah'ım yarabbim. 3-1'den maç verdi. Ne dersin buna? Yani hani ya korkmuyor değildim aslında bu Hollanda Ligi'nden. Kısmen Twente'ye temkin yaklaştım ama 2-3 haftadır da böyle takibimi aldım, izliyorum. Hani bir takımı da 2-3 hafta denk getirsem bana güven verirse almaktan geri durmuyorum. Orada problem yaşamış. O videomuzun nazarlı olsun. Katıl grupları üzerinden yüksek mislilerde yurt dışı grubu için idealinden belirttim. Yani şu şekilde idealleştirirseniz alınabilir dediğim tercihler. Mainz'in çifte şansı, Massoni ikisi vardı Porto'nun. Yine neyimiz vardı orada arkadaşlar? Bir maça kalmış durumda herhalde. Şöyle bir göz gezdireyim, yanlış bilgi vermemiş olalım. Evet, orada da Porto maç sonu 2 olursa da gelmiş oluyor. Ekstradan yüksek mislide de yine Mainz maçının maç sonu 1'i. Bizde 1.70, yurt dışında 1.90'dan fazla oranı vardı. Arsenal Bournemouth'u ilk yarı 1, işte yurt dışı dilerse maç sonu 1 direkt alsın dedik. Çok güzel maçtı. Son saniyede Arsenal yendi. Ve Porto maçını maç sonu 1.5 üst 2 demişiz. Dileyenler de o yurt dışı direkt maç sonu 2 alabilir demişiz. Bunlar yüksek misli için güzel gelmiş. Mutlaka çıkarımlar, kazançlar olmuştur. Bakın ya, kazak atlama Kayseri Fenerbahçe ne güzel değil mi? 2.5 üst. Bu arada canlıdan da Trabzon maçını önerdik. Devre arasında 2 golünü o geldi. Bir tane daha canlı vardı, gelmişti. Feyenoord maçının devre arasında 2 gol daha çıkma ihtimali üzerinde durdum ama Feyenoord'da gördüğünüz kaçanlar, bir de son dakika o iptal vardı. Ve Twente maçının maç sonu 1'i. Hele ki şu Twente çok yazık olmuş açıkçası. Ama bunlar futbolda var. Yani güzel analizler tam yerli yerine, hemen hemen hepsi oturmuş. Ama işte bazen yapabileceğiniz bir şey yok. Hani en güvendiğim maç, en güvendiğin hangisi? Belki Feyenoord derdim bültende size mesela. Hani oradan VAR geliyor, Lille'in skoru geliyor, Fenerbahçe'nin skoru geliyor, onlar bunlar geliyor ama hani şu Feyenoord'un defansı en kötü olan takıma bence Hollanda Groningen mesela. Hani defansı Bu kadar problemli olan bir takıma bir golde kalması açıkçası şaşırtıcı geldi bana ama işte oluyor ya, futbol bazen çok kaçabiliyor. İşte Trabzon maçını gördünüz, ilk yarı Trabzon'un kaçırdıklarından sonra 2 gol yiyor, yeniliyor mesela. Bunlar gibi. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şöyle maçlarımıza bakalım. 3 maç üzerinde duracağız dedik. Hızlı hızlı ilerlemeye çalışalım. Konya Giresunspor maçı. Ya bakın bunu niye aldım biliyor musunuz? Yani hani herkes diyecek Konya'ya güvenilmez. Teknik direktör değil. Aslında bu teknik direktör de Partizan'ı falan şampiyon yapmış bir teknik direktör. Yani öyle kötü bir teknik direktör vesaire değil ama işte İlhan Palut'tan sonra tam oturmadı, sistemini oturtmadı. Belki düşüncelerini yapabilse daha farklı da olabilirdi. Karşımızda bir Giresunspor var. Defans evlere şenlik bir Giresunspor var. Nispeten şanssız maçlar da oynuyorlar. Kayseri maçındaki pozisyonları hatırlar mısınız değil mi? Sağdan gel, soldan gel, ortadan olmadı mı olmuyor işte, direkten döndü, çizgiden çıktı derken geçiş hücumlarıyla yakalanan bir Giresun. 5-7 Kasımpaşa'dan. İşte şöyle genel istatistiğine bakarsan mesela Galatasaray maçından itibaren o deprem öncesinde 4-0, 5-1, 2-1 problemli Giresunspor var ama ligde son iki takım düşecek. Bunu unutmuyoruz yani ligde son iki takım düşecek. O yüzden nispeten küme düşme potasında olan takımlar rahatlamış gibi duruyorlar. Bunları da göz önünde bulundurmamız lazım. Şimdi bakalım buradan. Ya ben gol bahisleri üzerinde gideceğim. Yine Giresun, yani Konya mutlaka kazanç odaklı oynayacaktır burada diye düşünüyorum. Yani kazanmak için oynayacak. Onlar da beraberlik falan değil. Hani bir kendine gelme maçı olabilir ama işte transferler, gidenler vesaire derken de o eski Konyaspor hüviyetinden çok uzaktalar. Şöyle bakıyorum 2-3, 2.5 üstünün oranı da 1.66. Yani ideal bir 2.5 üst değil ama orana bakarsan belki değerlendirilebilir gibi duruyor. O yüzden tavsiyelerim bu maç üzerinde bu şekilde olacak. Çünkü Konya'nın çok açık bir futbol sergileyebileceğini düşünüyorum. Giresun'da son dönem oyununa bakarsanız bir Kayseri maçına pozisyona giriyor evet ama hani beceriksizlik var biraz, işte atacaksın o kadar pozisyona giriyorsan burada belki 2 gol bile bulabilir ama biraz beceri lazım. O yüzden 2.5 üste gidelim. Böyle bir deneme yapalım bakalım neler olacak. Sonuçlarını hep beraber göz atarız yine. Oran risk açısından değerlendirelim ve Süper Lig'deki maçlarımız merak ediliyor genelde. Bana da soruluyor yorumlamadığımız zaman. Şimdi bir diğer maçımız Leverkusen Hertha Berlin. Çok yorumladık Leverkusen'i bu sezon biliyorsunuz. Birçok maçta aldık, kazandırdık. Defansından, zaaflarından bahsettik. Hücum opsiyonlarının biraz dağınık olmasından bahsettik. Aslında ofans oynamayı seven bir takım, topu ayağında tutmayı seven bir takım, rakiplere baskı kurmayı seven bir takım ama işte o defansa geri dönüşlerde, özellikle koşularda biraz problemli bir takım olduğundan dolayı çok fazla geçiş hücumlarından bu sezon gol yedi. Yani yine burada ofans hattına güvenip idealinden mesela E1.5 üst denemesi olur mu? Bence olabilir. 1.40 oranı var. Bunu ideale yorumlarım. Alternatifleri yüksekleri Bayer Leverkusen yönünde, galibiyetler yönünde olacak. İşte maç sonu 1.5 üstü 1'e girersin. 1.55, 2.5 üstü 1 gibi alırsın. Handikapına bile gidebilirsin diye düşünüyorum. Yani Hertha Berlin karşısında bir galibiyet sanki bekleyebiliriz gibi duruyor.
Leverkusen'den. Ama dediğim gibi ben açıkçası ev 1.5 üst, yani Leverkusen alır ederi vesaire değil, en azından atabileceği 2 gol üzerinde durulabilir diyorum. Bunu da bir şekilde yorumlayalım. Bu arada sistemlerim var yani hani videolarda bu kadar iyi giderken şu beğeni sayılarını yükseltelim arkadaşlar. Yani beğeniler mutlaka bir yükselsin. Bunlar önemlidir diye vurguluyorum. Çok fazla da hani böyle o 12 saatlik maç temposunun ardından da biraz böyle şeklenmemiz vesaire bunlar lazım. Bunlara ihtiyaç <laughs> duyuyoruz yani. Ama beni beğenmeyin. Hiç önemli değil beğenip beğenmemiz. Bu YouTube algoritmaları budur. O sebeple bunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Şimdi Beşiktaş Ankaragücü maçını yorumlayacağız. Bu arada Leverkusen Hertha Berlin'de gol beklentisi 3.20 çıkmış. Bunları da risklerinize göre değerlendirebilirsiniz. Tamamen sizdedir. Şimdi ben Beşiktaş'ın oyununa güvenemem. Yani hani bakıyorsun Antalyaspor maçında üretkenlik çok az. Deprem öncesinde Sivas maçında o şekildeydi. Karagümrük maçının ikinci yarısında yoktu Beşiktaş. Zaten şampiyonluktan da koptuğu için kısmen biraz daha dağınık oyunlar görebileceğiz Beşiktaş'ta da. Bundan da net bir şekilde bahsedelim şimdi. Biraz daha rotasyonlar fazla gelir. İşte önümüzdeki senenin kadrosu kuruluyor falan. Şenol Güneş tarafından bu tarz açıklamalar yapılıyor. İşte genç oyuncular biraz daha ağırlıklı olabilir vesaire vesaire. Şimdi Ankaragücü açısından inceleyelim. Valla Ankaragücü'nün de buradan çıkıp öyle defans mefans oynayacağını hiç düşünmüyorum. Yani bildiğin takır takır Beşiktaş'a basıp hücumda pozisyonlar bulabilecek bir Ankaragücü göreceğiz gibi. Yani Ankaragücü böyle oynarsa da ciddi anlamda yakalayabiliyor rakiplerini. Yani ki Beşiktaş'ın bu zaaflarından dolayı belki gol bulma ihtimali falan sürpriz olmaz. Ya puan alır mı yani böyle 0-2'de onlara da gidemem tabii. Yani gününde Beşiktaş burada Ankaragücü'nü yenmesinden daha doğal bir şey yok da Beşiktaş'ın oranı da beni burada cezbetmiyor. Neye gideceğimi düşünürsek vallahi arkadaşlar şöyle bir karşı gol var denemesi olabilir diyorum burada. Yani bunda yani 2.5 üst beklentisi de var bu maçta. Mesela Beşiktaş'tan bir 2-1'lik falan bir galibiyet belki burada beklenir ama diyorum Beşiktaş bana böyle çok güven vermediği için Ankaragücü'nden de maç genelinde en az böyle girebileceği 2-3 net pozisyondan da bir gol beklentisine girersek sanki karşılıklı gol var. Oran riski açısından güzel gibi duruyor. O yüzden sizlere de bu şekilde bir tavsiyem oldu bu maç bünyesinde. Şöyle sakatla cezalılara baktığımızda yani kronik sakat zaten Ghezzal devam şeyde Beşiktaş'ta, Ankaragücü'nde de yani çok önemli eksikler yok diyebiliriz açıkçası. Bu şekilde iki takımı da yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar az önce dediğim gibi Beşiktaş Galatasaray, Beşiktaş Fenerbahçe maçları olduğunda bunları alıp yorumlarını yapıyorum. Süper Lig'de maç olduğunda yorumluyorum. Leverkusen'de ekstra yorumladım. Çok da fazla maç üzerinde bu bültende durmayacağım. Çünkü biraz hem beyinleri attıralım hem de yorgunum. O yüzden sizlere sadece video çekmek ile anlatmak adına bir sürü maç almıyorum. Burada da bir maça 2.5 üst 1 deyip geçmek istemiyorum. Hani böyle sayısaldan 3 oynayın 5 oynayın demiş gibi oluyor. Bizim kanalımız tercihlerin hiçbiri gelmese bile akıl ve mantığın olduğu bir kanaldır. Temeline bir şeye dayandıramadığımız zaman açıkçası burada sizlere anlatmaktan utanıyorum. Hani bir maçı bile izleyemediğim zaman böyle kalkıp burada yorum yapmak bile etik gelmiyor bana diyorum. Yani ben bugün maçları takip etmedim, uzak kaldım falan. Hani o yüzden işimizi saygıyla, etiğiyle yapmaya çalışıyoruz. Çok da lafı uzatmayalım. Umarım güzel, şanslı bir pazar günü hafta sonuna geçirebiliriz. Yorumlarınıza bakıyorum. Alper Çıtlak usta yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Ahmet Yıldırım hiç sormaya demiş. Serkan Otik yayınlar hocam, kısa süre sonra yine geleceğim demiş. Başımız üzerinde yerim var her zaman Serkan. Sağ ol. Ben diyorum 2-3 gündür Serkan yok ortalıklarda. Ahmet Arslan selamünaleyküm demiş. Ahmet Yıldırım aleykümselam diye cevap vermiş. Tekin Haniz C full paket artı yüksek misli grubumuza gelmiş. Spor Toto ve İddaa'nın doktoru bol şanslar diliyorum demiş. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Gecenin bu ilerleyen saatlerinde bizleri yalnız bırakmayan herkes sağ olsun var olsun. Birçok dostumuz zaten tekrarlarıyla bizlerle birlikte olacaktır diyelim. Tekrar söyleyelim, yarın yine ekstra fazlasıyla 7-8 maçı katıl grupları üzerinden yorumlayacağım. Hesap isimli üyemiz de bol şans hocam demiş, sağ olsun. Belki yine böyle canlar manlarla da ilerleriz. Bu arada göstermiş olduğunuz ilgilerden dolayı fazlasıyla teşekkür ederim. Eksik olmayın ama bir kez daha vurguluyorum. Beğeniler önemli. Özellikle bizi sıkı takip eden dostlarımıza bir hatırlatma yapalım. Bazen böyle geçiyor falan, videolar yayınlanıyor. Abi hatırlat sen, biz unutabiliyoruz falan. Aman arkadaşlar, yani hani bu platformda hep beraber olacaksak bunlara dikkat etmemiz gerekiyor gibi. Yoksa bir anlamı kalmıyor yapılan yayınların. Falconet'te esenliklere yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bol şanslar dileyelim. Bu arada tekli, çiftli, üçlü, beşli kombinler olabilir. Onu da söylemedim ama mesela bir Leverkusen kombiniyle Beşiktaş tercih arası kombin sanki ideal olarak duruyor gibi. Ama daha birçok da maç var. Ama kısmen dikkat edilmesi gereken maçlar da var. Bakın bunlara da biraz böyle pazar günü bazı tuzak maçlar var gibi. Çok da böyle aşırı aşırı misler oynarken de sanki böyle dikkat edilmesi gerek gibi bak bülten. Onu söyleyeyim başta. Görüşürüz. Hoşça kalın.